Dünyaya bir kez daha gelseydiniz hangi ülkede yaşamak isterdiniz?
Valla ben gelmek istemezdim.
O burada gizlidir.
Neden dayı?
Neden? Neden? Çünkü konuşanlar konuşmuyor.
Hiçbir şey demiyorum. Benim partiyle bir alakam yok. Ben tek tabancayım. Münferit takılıyorum.
Nasıl?
Ya ben sana bir şey söyleyeyim. 7 yaşımdan beridir çalışıyorum. Hele aynı pokam, hele aynı pokam.
Milletvekilliği seçimlerinde oyunuzu hangi partiye vereceksiniz?
AK Parti.
Lan siktir lan AK Partisi lan. Bize AK Parti.
Yeter, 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 yeter. Yeter, yoruldum ola ben elbisemi yırttım. Yoruldum.
Altı masada altı kişi, beşi erkek biri dişi, Tayyip çekecek fişi, Selahattin vuracak vuruşu.
Gençler neden evlenemiyor?
Valla simit yiyorum. <laughs> Allah razı olsun. Sağ ol.
Bu pazar seçim olsa oyunuzu hangi partiye verirsiniz?
Oyumu Veda Partisi. Yeni partimiz.
Bu arada hangi partiden anlamadım.
Veda Partisi yeni çıkmış.
Deva.
Devam.
Hocam geleceğe dair beklentileriniz neler?
Olabilir o kadar. Ben o kadar bilmiyorum abi ben.
2023 senesi şimdiye kadar sizin için nasıl geçti?
Bombok geçti, nasıl geçti?